bin dokuz yüz seksen altı yılında United Way of Cleveland isimli hayır kuruluşu, tanıtım ve gösteri amaçlı dev bir balon festivali düzenlemeye karar verdi. Şirket bir buçuk milyon balon sipariş etti ve bu büyük etkinlikle hem bir rekora imza atmayı hem de dikkat çekmeyi hedefliyordu. Ancak işler beklenildiği gibi gitmedi. Büyük bir ekip günlerce süren çalışmalarla bir buçuk milyon balonu helyumla doldurdu ve bunları büyük bir ağın altına yerleştirdi. Nihayet büyük gün geldi. Ancak o gün için Cleveland'da yağmur ve fırtına uyarısı yapılmıştı. Havanın kötüleşeceği korkusuyla balonlar planlanandan önce Cleveland Halk Meydanı'ndan serbest bırakıldı. Etkinlik, tarihi bir başarı olmayı hedeflerken hızla kontrolden çıktı. Balonlar serbest bırakıldıktan sonra soğuk hava ve yağmurla karşılaşarak yere düşmeye başladılar. Planlanan uzun süre havada kalmaları imkansız hale geldi. Bir milyonun üzerinde balon yere düştü ve şehri adeta kapladı. Bu balonlar Cleveland'ın su yollarını tıkayarak büyük bir kaosa yol açtı. Burke Lakefront Havaalanı balonlar nedeniyle yarım saat boyunca kapalı kaldı. Bir kısmı ise Ohio, Medina'daki Louis Nowakowski'nin merasına indi. Balonlar, meradaki atların korkmasına ve yaralanmalarına yol açtı. Nowakowski, United Way'a yüz bin dolar değerinde dava açtı. Ancak dava büyümeden aralarında anlaşarak meseleyi çözdüler. Olayın daha da trajik boyutu, kaybolan iki balıkçının arama çalışmalarını engellemesiydi. Raymond Broderick ve Bernard Sulzer isimli balıkçılar etkinlik günü kayboldu. on altı metrelik tekneleri Edgewater Park'ın batısında demirlemişken, sahil güvenlik ekipleri etrafa dağılmış balonlar nedeniyle onları bulmakta güçlük çekti. Ne yazık ki daha sonra iki balıkçının cesedi kıyıya vurdu. Etkinlik sırasında gökyüzüne dağılmış balonlar sürücülerin dikkatini çekti ve trafik felç oldu. Çok sayıda araba kazası yaşandı. Bir dünya rekoru kırılmış olsa da organizasyonu yapan şirket yıllarca büyük davalarla uğraşmak zorunda kaldı. Bir meteoroloji mühendisinin yapacağı değerlendirmeler bu tür bir etkinliğin farklı koşullarda yapılmasını sağlasaydı her şey çok farklı olabilirdi.